Beraber knockout oynayacağız. Günün adayları oynayacağız. Ve aranızdan bir kişi şanslı olacak çünkü arayacağım ama gelmezse rast bir bot da gelebilir. Normal biri de gelebilir. O kişi şanslı olacak arkadaşlar çünkü bu videoyu yayınlayacağım. Ve bakalım kim gelecek, onların adını da söyleyeceğim. Yani benim kanalımın profilinin üstünde bir fotoğrafım var ve o benim yüzüm. Arkadaşlar yani bir yerde beni görürsünüz. Aa, YouTuber, YouTuber, YouTuber'sı ben seni takip ediyorum. Fotoğraf çekelim falan demeyin. Aradım. Gelmediyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün knockout ve bir maç gireceğiz arkadaşlar sadece. Üzgünüm ama sadece bir maç gireceğiz.
Try some snake oil extract.
Çok uzun olmayacak yani bu video. Ama belki konuşuruz. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar 133 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim 133 abone için. <clears throat> Takipçilerim de yorumları yazıyorlar. Ama arkadaşlar ben maalesef kısıtlı moddayım. Bot 1 ve G, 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 T, T, X, E, Go gibi. Merhaba. Yani bu videoyu görürseniz ve sesi çıkarsa ne olursunuz yorumlara yazın çünkü ben düşmanım bile olsa. Yani gerçekten yazın. Çünkü ben çok merak ediyorum. Yani acaba takipçilerim benimle hiç maça girdi mi? Çok merak ediyorum yani. Bir maç gireceğiz bu arada arkadaşlar. Çok fazla girmiyorum. <clears throat> Biraz boğazım kalabilir. Bu aralar öyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, video kaç dakika olmuş? 2 dakika. Bir tane daha girelim. Bir tane daha giriyorum arkadaşlar. Bu video biraz 4 dakika falan olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar knockout oynamak isteyen yok mu yani? Bu arada size korkadımı gösteriyorum. Arkadaşlar korkada okutun ve arkadaş olalım. Bana istek atın. Ben sizi kabul edeceğim arkadaşlar. <clears throat> Ve belki beraber oynama şansımız iyice artar arkadaşlar. Kulüp kuramam çünkü kulübüm yani bir kuzenimin kulübündeyim. Bunun için olmaz. Evet, okuttuysanız arkadaşlar şu şeyi de vereyim.
Şu arkadaşlar.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, biri geldi. Merhaba.
Let's go get him.
Merhaba. Merhaba demeye yazamadım. <clears throat> Videodayım diye yazacağım. Kanalımın adını da belki verebilirim. Andayı Ratkar. Merhaba. Günün adayları ama ya. Ya ama ya. Özür dilerim. Günün adayları diyelim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <clears throat> YouTube videosundayım diye yazacağım arkadaşlarıma ve Ant'tayı, Ratkar bu videoyu izliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben size şimdi arkadaşlık isteği atacağım. Kabul ederlerse onlar benim artık arkadaşım. Bakalım benim arkadaşım olacak mı? Olmazsa haberiniz olsun, sana size kardeşim. Ne oldu ya? Hiç oynayamıyorum. Neden böyle oldu? İnternet çok yani kötü olur. Çünkü ben bu oyunu çok üzülüyorum. Şu an telefonum zaten bu nokta. Yorumlarınızı göremiyorum. Ama babamın telefonundan görebiliyorum. Siz yine de merak etmeyin yani. Göremiyorum diye bir sürü kötü yorum yapmak zorunda değilsiniz herhalde yani. Değil mi? Çok kötü yorumlar alıyorum yani. Harbiden. Neden böyle yorumlar yapıyorsunuz? Ben bir kere hiç anlamıyorum. Huli. Ben size konuşmaktan maç oynayamadım zaten. Ben şimdi buraya yazacağım. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Antayı Rakkar bugün sizleri gördük. Eğer bu videoyu izliyorsanız yorumları yapmayı unutmayın. Yorumları yazın. Arkadaşlar yazacağım diyeceğim de yazamıyorum.
Let's go get him.
Yazamıyorum ben. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
I will destroy you.